Supercell'e hiç para kaptırmadan sıfırdan 9000 kupa alıyorum. Gün 9. Bugün ilk efsanevilerimizi çıkartmış olduk. İlk olarak Mega Şövalye, Kıvılcım ve Prenses çıktı. Desteği eklemedim. Bence destemiz şu an gayet güzel. Hani ekstra bir karta gerek yok. Şu anlık bu desteğiyle gayet iyi ilerliyorum. Bugün 3861 kupaya kadar ilerledik. Ek bir böyle joker kartmış, kitapmış, çarpmış, curtmuş çıkmadı. Keşke çıksaydı ama yapacak bir şey yok. Ayrıca rakiplerimize şu an ağırlıklı olarak Pekka oynayan, işte Mega Şövalye oynayan rakipler geliyor. Hatta ikisini birden oynayan, evrimli Pekka'sı olan rakipler falan geliyor. Ama tabii ki 3800'lü kupalarda olduğumuz için çok da hani zorlamadı. Rahat bir şekilde yendim. Üçüncü maçta rakip biraz böyle zorladı gibi oldu. En son dedim ki bir kulemi alsın dedim. Ben de gideyim 3 taç çekeyim dedim. O şekilde onu da kazanmış olduk. Şu anda destem bu şekilde. Kartlarım bu şekilde. Joker kartlarım ise bu şekilde. 10. gün görüşmek üzere.